Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi değil. Nasıl sıcak var burada. Abo, abo. Maşallah maşallah diyeceğim ama yağmurlar yağsa daha iyiydi. Çünkü niye derseniz 40 derecenin üstünde sıcak var arkadaşlar. Gerçekten acayip sıcaklar var.
Sıcak olacak mı ya?
Neva'yı da zabana getirdim. Hümeyra temizlik yapıyor. Sobasının odasını çıkaracak.
Bana sobayı ver bana.
Ben zabana aldım geldim. Şimdi de gezdirim gelin bunu dolaştırın.
Annesine gösterip gelecek arkadaşlar.
Malum pazartesi değil salı günü akşama doğru çıkacağım arkadaşlar. Lüleburgaz'a gidiyor. Bizim abimin oğlunun Rıdvan'ın bir işi varmış Kayseri'de. Hastaneye gidip gelecek, çocuğu götürecek. Kayseri'den geldi mi Allah kısmet derse yola çıkacağız arkadaşlar. Allah kaza bela vermeden inşallah sağ salim varırız, işimize gücümüze başlarız.
İnşallah.
Evet. Gayrı biraz durup ondan sonra da Kamber'i de götüreceğim arkadaşlar. Şöyle bir 10 gün sonra falan. Yerini falan ayarlayacağım onun da. Onu da alıp gideceğim. Sevgi burada baş başa kalacaklar. Güvercinleri buna emanet ediyorum. Bakalım bakalım <laughs> çıkabilecek mi işin içinde, güvercinin içinde.
Ben bir şey yapamam. Bir sade yem veririm, bir de su veririm. Tamam.
Çıkarmayacağım. Evde olduğun sürece çıkar canım.
He canım, kedi köpek yok nasıl olsa çıkardı.
Ne, evde olduğun sürece işte bak ben nasıl çıkarıyorum mesela, hinci dıktım mesela.
Ben senin gibi sadece onun başını bekleyemem.
Ben bakmıyorum ki ama.
Sen bekliyorsun, sen gezdiriyorsun,
Ben beklerim.
Beklemiyorum, içeride de oturuyorum.
işi gezdiriyorsun demişsin.
İçeride de oturuyorum, dışarıda da oturuyorum.
Olsun, sen yine giriyorsun çıkıyorsun, benim işi, ev işim olur değil mi arkadaşlar?
Yine de bak yani, arada sırada bakacağım.
Gezeceğim yer olur, gideceğim yer olur. Ben sen de gittiği gözüne bakarken güvencelerin başını bekle. Benim geleceğim gideceğim yer var.
Güvenciller sana emanet sevgili.
He he he. Ben diyorum ya, dediğim gibi bir sabahları salarız. Yarım saat, bir saat. Ondan sonra tıkarız. Bir de akşam Enes çıkarsa çıkar.
Çıkart. Enes burada bekliyor.
Gayrı arkadaşlar kendi gider, telefonu koyar. 7-24 saat telefonla ondan sonra başımızın etini yemeye başlar.
Güvercinlere bir çırat diye. Bir güvercinlere bakın.
Güvencileri çıkarttın mı, yemini verdin mi, suyunu verdin mi, ona onu kattın mı? Gitmese ondan iyi. Bu sefer de çağırırım, gel bak ne diyeceksin, gittirim.
Gitmeyeyim o zaman. Yok canım, olur mu ya?
Niye ya? Telefonla durmadan sürekli rahatsız edersen vallahi olmaz bu işler. Bu işler güçler bizi bekler yani. Değil mi anneannem?
Allah'ım, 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 Allah'ım.
Değil mi anneannem?
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
<laughs>
Bir insanın içinde hayvan sevgisi olacak. Hayvan sevgisi yok.
Yani ne alakası var ya hayvan sevgisiyle, ben seviyorum ama beslemeyi bilmem ben.
Evet, beslemeyi bilmez. Hayvan sevgisi olacak arkadaşlar.
Beslemem yani. Güvencilmiş, kediymiş, köpeğimiş yani. Öyle ben severim ama yani eve alamam.
Ha.
Öyle evde sevmem.
Ha.
Ayak altında sevmem. Her şey yerinde güzel.
İyi de her yerde zaten ayak altında olur güvercin.
Her yer yerinde güzel. Güvencil uçar seninki gibi yavru seninki gibi kümeste duruyor.
Tamam.
Süsü süsü.
Kedi dese kedi uçmaz zaten. Kedi de buralarda.
Kedi gelir geçer gider.
Köpek desen o da uçmaz.
He he beni karalama boş ver sevişiye bakmayacak değil. Değil mi anneanne?
Evet arkadaşlar, şimdi biz nereye gidiyoruz?
Tamam aşkım.
Hümeyra'nın oraya gidecek.
Dedenin çenesi düştü kızım.
Hümeyra'nın oradan da geçeceğiz. Oradan bir kaygolu yapacağız. Neva'yı bir gezdirelim gelin bir daha. Son günlerde.
Öyle işte arkadaşlar. Görüşmek üzere. Varalım bakalım bakalım ne iş yapmışlar Hümeyragil.
Rüzgar değilse almıyor kadar.
Hümeyragil'in işi gücü bitmiş mi bakalım. Oradan sonra Kaygölü'ne gidelim. Kaygölü'nde gezelim. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar Hümeyragil'in oraya geldik.
Bayağı gider de düşerim.
Hadi yürü.
Ben açayım ha.
Hümeyragil'in oraya da geldik. Burada su motoru. Evet.
Hümeyra biz geldik. Misafir kabul edersen kafanı örtersen.
Evet. Evet şöyle.
Allah'ım. İlla annemi göreceğim dedi kızın.
Ne? Nevan illa seni istedi kızım.
Seni özlemiş bu.
Nerede kız?
Ne örüyorsunuz oraları temizliyorsunuz yoksa?
Evet.
Ne temizliği yapıyorsun anne bunu?
Hadi geçin de bakalım bakalım.
Dur.
Bayramcığım.
Bakalım bakalım ne yapmışlar, ne etmişler. Evet arkadaşlar buralar karman çorman zobayı falan çıkarmışlar. Böyle gösterelim.
Kızım sen istedi.
Evet.
Ben annemi istiyorum dedi.
Evet ille diyor Neva beni de götürün diyor.
Bak hele.
Anne, anne, anne.
Evet bunlar da içeride tuvalet temizliyorlar arkadaşlar.
Esti ya oraya geçin bari.
Örümcek ağası şey yok ya. Selam arkadaşlar.
Şimdi işte.
<laughs> Aynı şey. Ev temiz yok arkadaşlar. Vallahi yoruldum ya. Oradan orayı temiz, oradan orayı.
Esas da iyi olmuş ama.
Yatak odasıyla şurayı iyi oldu can da.
Buralar.
Biz burayı yapıyoruz.
Şey yaptın, orta ayaklarını yaptınız mı?
Orayı taktılar he.
Kamber taktı mı? İyi taktı.
Yusuf'la Gamber taktılar.
O babayın dediği gelseydi var ya acayip kırılıp niye belki o.
Hani kızım orada ayak ne yok ki ortasında?
Onda yoksa bilmem de onu taktılar.
Başka ben misin? Bakalım bir. Ha takmışlar oraya. Ortasına takmışlar. Ben o kafaya takacaktım oraya.
Buraya mı?
Heh.
Orayı sen takacaksın canım. Orayı nasıl yapacaksın?
Oraya bir
Orada bir şey yok. Getir de içeriği de çek.
Oğlum şu büyük aldığınız oraya.
o masa neymiş ya kız?
Orayı işte orayı çıkardılar ya.
Ha masayı buraya öyle koydunuz değil
Gümüş
He oraya.
mi? Geç.
halı da tam oraya olmuş.
He oldu.
İyi olmuş vallahi.
Oh yavaş.
Televizyon gitti değil mi?
Hı? Hele.
Televizyonunuz gitti değil mi? Aç.
Yasin abi aradı canım.
Ne dedi?
Benim yaptığım televizyon muydu? Ben de he ettim.
He.
O da tamam dedi. Burada bir yerde bir kod mu ne varmış da onu bana gönderin dedi, çıkarın.
He.
Pazartesi günü geleceğim dedi. Ankara'da mıymış neredeymiş?
He.
Şunu alsam bari de ben de otursam. Ben de oraya otururum.
Ondan sonra o onun yapacak şey gelince yaparım dedi. Pazartesi günü geleceğim dedi de. Ben de bunu siliyordum.
Evet.
Bir yandan da bunu sileyim de oranın şeysi sileriz.
Of yorulduk.
Biz niye yorulduk ya?
Sen niye yoruldun ya?
Ben yoruldum.
Hadi ben yoruldum desem he de.
Esnafta sabah belli Hümeyra indir bindir. Şu da iyi olmuş bak ya. Vallahi soba kalınca ev nasıl iyi oluyor ya vallahi.
He vallahi. Anne bak hele şey perde mi? Pörüştü.
Olsun açılır o. Bir şey olmaz.
Ne zaman açılacak ya?
Gelecek seneye bu zamanlar açılır inşallah.
<laughs> Şu onu şey diyeceğim canım, ütüleyeceğim de.
Ya. Ütü basıveraydın kızım da şimdi ütü.
Ona da basacaktım da Yusuf getir asalım dedi. Onu da astık he.
Geç kalın ya onu yapın bunu yapın diye kadar.
Ha, ay.
Ya işte arkadaşlar böyle.
Onu da yapıvırın bari Yusuf'u kırık şeyiydi.
Hadi.
Nereye gelsek temizlik oluyor.
Esas da vallahi. Allah!
Bugün uykusuz kaldım arkadaşlar, hiç sormayın.
Döndürür öyle.
Tamam.
Hı. Kafanı vurun oğlum o kafaya. Acı pececik öyle ört.
Al çantayı işte.
Yanlışlığına vurursunuz da deler vallahi.
Çorap, anahtar, her şey var ama ne
Çekiş yok abi.
Dön, dön de dolan da şöyle bir yere tutma sari.
Yok, gösterelim.
Bunları alın da.
Yok ama böyle.
Aha kırmızı çorap çıktı.
<laughs>
Hadi süpürün diyor burayı.
Evet arkadaşlar, Neva'nın şeysi de burada görünüyor.
İyi olur şu an. Sobayı esas şey diyor insanı.
Neva'nın yüzü buradan belli oluyor arkadaşlar. <laughs>
Yakından göster, yakından.
Ya ne var o kadar çirkin mi?
Yok kız, yine de buradakine benziyor esasda.
Gitti.
Sıpam pek tatlı.
Orada.
Suyun içinde, karın içinde olduğundan oldu.
Vallahi aynı buna benziyor.
Bak ya adam bir de
<laughs> Burada artık çekmeleri.
Adam ne ya bir şey olmaz.
Lan ne örüyorsun?
Dayılan önce.
Hadi burayı silin mi?
Arkadaşlar hiç
Dur bir dakika,
uyurken de
sormayın. Bugün de var ya
burayı bir sileyim şunu.
Çalıştı da var.
gerçekten uykusuzum. Niye uykusuzum derseniz akşamdan beri
Orayı da süpürün.
Ha.
rahatsızdım.
Ha o
Bundan neymiş o?
Akşam bir gıcıklık oldu, böyle
süpürün.
Allah'ım ya, hiç sevmediğim.
öksürük tutuyor beni, yattım yatağa.
bugündür var.
Boğazımda ne iki günü kız?
Baba ötünden ayağımı kalksın
Bir aydır var.
Aa, ne bileyim.
kapıya.
Evet.
Nail'in orada sofra var.
Bugün geçtiydi de birlikte yine başladı.
Bir aydır var arkadaşlar.
Var.
Benim bir öksürük var boğazımda.
Ha onu çıkar.
Ondan sonra böyle nefesim tıkanıyor ondan sonra. Tam uykunun içinde deli gibi bir kalkıyorum böyle, nefes alamıyorum. Arkasından gıcıklanma geliyor, bir öksürük geliyor. Akşam da uyuyamadım. Tam uyuyacağım, boğazıma yapışıyor. Tam uyuyacağım, boğazıma yapışıyor. Tam uyuyamadım.
Esas.
Vallahi saat 5 miydi neydi uyuduğum? 5'ti. Ezan okundu uyuduğumda.
Ne aşkım?
Öyle vallahi.
Ha, çıkardın mı? Bir makineye atırsaydın ben onu. Al da ben çalıştırma abla.
Bundan.
Oğlum beni niye çekiyorsun ya? Bugün gene beni çekiyor ya.
Ne diyor? Enişten oğlum, enişten.
Ne neymiş ya? Getir.
Evet.
Her yerde hap var, esasını hap kullanıyorum süt gibi.
Esas da. Kullanmadıklarını eczaneye verir.
Anne açım.
Hiç kullanmadı.
Anne ne büyük bunlar?
Açık olsun kızım verir.
Çek onları da ben
Doktorlar yine değerlendiriyor onu.
Ha, Yusuf arıyormuş orada.
Hastaydım akşam, yere ölüyordum yine.
O ağrı kesiciydi ya.
Çiğ bez getir ölmüş.
Diyordun ya. Ne getireyim?
Yine boğazıma tıkanıyor, öksürek.
Ne getireyim Yusuf?
Çiğ bezi gibi bu ıslak mendiller var ya.
Ha tamam.
Burada bir lan.
Hadi gidelim. Bunların ne yiyeceği var ne içeceği var. Bunlar yiyecek şey.
Bunlar iş görüyor. Ne yiyecek içecek mi bekliyor?
Olabilir belki de bir soğuk içecek olurdu, içecek olurdu işte.
Ama onlar hemen içecek de bilmez, şey de bilmez. Yok.
Temizlik yaparken içecek mi istiyoruz?
Vallahi soğuk içeceğimiz de yok baba. Soğuk suyumuz bile yok.
Hadi kalk gidelim avrat kızım.
Hadi atalım o zaman anne.
Kalk, kalk da gidelim. Neva'yı bırak yok.
Ya nasıl bırakacağız?
Nasıl bırakacak?
He.
Böyle yatağa koruk.
Şu koltuğa korup kaçarık.
O şura tam olur diyor.
Yatağına yatır oraya.
Koltuğa korup kaçarık.
Yatağına koyun yatağına ya sıpalarını buradan yası sıpalarımız.
Ben bunu koymam koymam. Annesi iş görüyor.
Bunu koymaz koymaz.
Ne ölmüş dakika.
Sabahleyin ben getirmezim ha şeyin bile yok.
Bir diğer
Yok la dedi yani Ümüş. Babam arıyorum da açmıyor anne bize gelsin de götürsün dedi. Ne kızım?
Oldu arkadaşlar.
Nasıl çirkin emzik ya.
Gidelim bir Kaygölü'ne gidelim. Bir de Kaygölü'nde gezelim, dolaşalım bakalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar. Evet arkadaşlar biz neredeyiz şu anda? Gölaltı gölümüzdeyiz. Evet. Buranın ismi Gölaltı arkadaşlar.
Allah'ım nasıl rüzgar var ya.
Evet.
İyi de esiyor.
Evet arkadaşlar. Burası Gölaltı.
Arkana dedim gidiyorsun sandım valla.
Yok, burası Gölaltı. Şurada bir şu otun olduğu yerde şöyle bir yer vardı şöyle ufak. Şuradan şöyle su giderdi. Buranın önünü kestiler, bent yaptılar. Burası koskoca göl oldu.
Esas.
Ha, kıymetini biliyor mu? Bilmiyor. Çünkü niye derseniz Kaygölümüz bitti. Bizim çocukluğumuzun daha bizden önceki gelen nesiller de yani bizdeki önceki nesiller de. Bütün herkes orada yüzmeyi öğrendiydi. Bir belediye başkanımızın bir tanesi getirdi kum döktü. Bir tanesi de geldi sağ olsun Allah razı olsun. Vincine kepçeyle bir şeyler aldı. İçinde gözenekleri kapattılar. Ondan sonra şimdi de pislikten geçilmiyor. Geçen kurban kestiler. Kurbanın bütün pisliklerini getirmişler. Milletin esbab yıkadığı, milletin gelip böyle serinlemek, gezmek için gezdiği yer. Hep bağırsak, kelle, ne bileyim ne, hep böyle karın marın.
İşkembe.
İşkembeyi doldurmuşlar oraya. Vardığınız sanki böyle leş gibi kokuyor orası.
Gömülürmüş benim bildiğim. Onlar çıkmışlar. Sonra
Atmışlar ya oraya sallamışlar, kötülemişler yani. Pisliğe gitsin gibisinden.
Bu şeyden su mu, biriken su mu yoksa kaynayan su mu ki bu?
Kaynayan çıkıyor. Şurada kaynak yok şu otun değil de.
Evet.
Onun bu yana doğru kaynayan bir yer var. Oradan kaynağıyla bir de Kaygölü'nden kaynayan su birikiyor.
Yine de iyi büyük yer ama küçük değil.
Ben ne yapacağım işte kıymet bilmiyor. Yarın burası da böyle olacak.
Oraya geçtik arkadaşlar da orada böyle nasıl bir yapıyorlar başka şey.
Şuraya bir gidelim bak. Şu Şu tepenin olduğu yeri diyorum mesela. Orayı şöyle çevirseler, güzelce orayı düzlese, oraya bir piknik alanı oraya olur. Şu insanların piknik yaptığı yeri olur. Şu gösterdiğim yer şuraya olur bir piknik alanı. Şuraya olur.
Şuraya da yer var ya.
Her yer bura var ya gerçekten diyorum bak geçen şuraya gittik.
Çağcık bizim de olur yani yapsalar.
Adam almamış orayı. Görmedin mi Narlı Göl?
Bir şey de yok abi.
Acayip çok, acayip çok insanlar var. Bir şurada çam ekmişler arkadaşlar.
Sıra sıra çam
Çamı dikince azıcık da yukarıda suları var. Sağdan soldan gelenler. Orada pikniğe gibi adamlar bulmuş kolayını arkadaşlar. Şu Gülağaç mesela. Vallahi hiç beğenmediğim bir yeri adamlar tuttular, balıklı gol yaptılar. Adamlar fırladı gitti. Şimdi her yerde duyuldu yani. Şu elimizdeki fırsatı değerlendirme şeyimiz hiç yok bizde.
balık olur. Hiç de bir şey değil.
Bizde varsa hazırda hallederiz. Onu da yeriz içeriz.
Doğru değil mi?
5 sene sonra biraz da borç takarlar belediyeye. Ondan sonra ondan beraber öteki seçmene bırakırlar. Ondan sonra öteki seçmen gelir. Nasıl devletin devlete borcu mu vardır? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Öyle biz de bugün bir gezdirelim dedik. Neva'ya gezelim dedik.
İşte bana
Balıklı Göl'e gidelim arkadaşlar. Şimdi oranın piknik alanını da göstereyim size. Bir de oranın piknik alanına bakın.
orada adam almıyordur.
Adamlar yapmadılar ama çalışmadılar. Yine de yaptı belediye başkanı. Bizim buraya güzel bir şey olurdu mesela. Şu oradan şuradan şuraya kadar bir tane şöyle göre şey, sallanan köprü de yapabilirsin buraya. İşte şuradan şuraya. Karşıdan karşıya. Abi koy parayı. Para basar burası. Zıp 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 üstünden te buraya kadar koşan gelin mesela. Buradan da geri giden. Karşıdan karşı.
Bindiydik ya, nereden bindiydik ya sallanan köprü.
Şeyde Hatay'da.
Hatay'da.
Hele bindiydik.
Hatay'da aynı öyle bir şey koy buradan. O karşıya kadar bir tane köprü koydurttur şuradan. Anladın mı? Ortasına. İnsanlar çıksın yani sallansın.
Bayağıdır öyle bakınca şeyler çok uzakta.
Ya Kaygölü'ne koy buradan. Kaygölü'nün oradan insanlar oradan yürüsün bu yana doğru gelsinler. Buradan da geri o yana doğru gitsinler.
Ay golünü. Neyse burası çok esiyor.
Oldu arkadaşlar, görüşürüz.
Konuştuğumuz anlaşılmıyor.
Evet arkadaşlar burası da Gülağacı'nın piknik alanı. Şöyle göstereyim piknik alanlarımızı. Görüyorsunuz şöyle. Adamlar yapmış abi yine de. Adamlar olsun yine de işi yapıyorlar. Bakalım ona. Çadır bile kurmuşlar. Sevil buraya. Sevil çadır bile kurmuşlar. Hadi gel.
İçim dışım
Buranın gölü de burası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gülağaç'a geldiniz mi? Balıklı Göl'e gelin.
Ben
Ben de buranın reklamını yaptım size. Yani kendi gölümüzün reklamını yapamıyor arkadaşlar. Bizim oranın çünkü şeysi yok. Çünkü bizim şey yok.
cam su gibi
He he. Onları da çekmek istemedim. Şöyle göstereyim de. Şöyle bir de buradan göstereyim sen dur.
Ne diyeyim biliyor musun?
Adamlar çadır bile kurmuş bak.
Yamuk.
Oradan çadırlar sevil. Benim istediğim çadırdan o da. Alacağım bir tane çadır.
Bura mı gelsek ki? Bak top oynuyorlar Rabia Gil gibi.
Buraya mı çaldın? Hani Rabi? Ha, ben de Rabia'gil burada sanıyorum valla. Evet arkadaşlar burayı şöyle göstereyim bana. Vallahi gayet de güzel. Çocuklar mocuklar hep vallahi top oynuyorlar. Yakmalı top oynuyorlar. Şunların yakmalı topunu izleyin biraz.
He.
Gel.
Ben de Rabia Gil daha çok.
Rabişgil'in orada mı?
He.
Bizim Rabia'gil'in orada.
He.
Tamam biraz bu sefer de oraya mı gidelim?
Oradan oraya gidelim.
İyi bakalım.
Bari nasıl hamak yapmışlar oraya da böyle?
Ne?
Hamak yapmışlar.
Hamak ne? Şu.
Çocuklar sallanıyor ya yatıyorlar.
Ha şu şey gibi. Evet arkadaşlar. Golü de çekeceğim de. Golün de o yandan çekin arkadaşlar. Bir de buranın golüne bakın. Çünkü dediğim gibi
Kalabalıkta ben sevmiyorum. Çok kalabalık da olmayacak.
çok kalabalık olmuyor da kendine bir yer bulacaksın.
Geçen geldiğimiz çok kalabalıktı. Bura iyi günmüş ama kalabalık değil.
Ya Sevil. Mesela şuradan kendine bir yer bulsan kalabalığına işin ne senin de?
Yok yani burada çok
Mesela buraya otur. Ya da şu oraya bir yere geç, koşarlara bir yere.
adamlar nasıl top oynama illeri var mesela.
Adamlar nasıl oturmuş bak şurada. Gördün mü? Dipte oturmuşlar.
Öyle. Hiç şey hümüş böyle temizlemeseydi gelirdik buraya gel.
Evet arkadaşlar buranın golünde şu şeyler var. Bunlara biniyorlar. Geçen sene 50 milyon muydu neydi? Turlu. Angut mu bunlar? Angutlarımıza bak. Evet içeride geziyor bak şuna. Adamlar binmiş valla. Güzel güzel geziyorlar. Bir tanesi de o yana.
Bak nasıl geziyorlar. Bize ikimize binsek de gezsek gayet.
Nasıl ha? Hinci mi bineceğim? Yok lan git.
Ya da esas var yani. Zaten ben korkarım. Ölsem yine binemem de.
Bindiririm de.
Yok ben korkarım vallahi.
Düşerik ne ederik de bir de seni kurtarırım ben.
Kurtaramam da beni. Şu alıp götürür.
<laughs> Gayrı tutamam da seni.
Babana. <laughs> Allah korusun.
Angutlara bak sen. 3 tane kalmış görüyor musun?
Hep üç mü daha şu onlar ne onlar şeymiş.
3 tane mi 4 tane mi kalmış işte. Kız geri kalan hep tuttular. Çoluk çocuk hep tuttu. Evet arkadaşlar buranın golü de böyle. Oldu, biz gayrı buradan çıkalım. Rabia gelin oraya doğru gidelim. Bakalım bakalım Rabia'ya bir telefon açalım. Rabia duruyor mu durmuyor mu bilmiyorum da.
Evde ya evde olan.
Evdedir. Bir telefon açalım ondan sonra kahvemizi içerek bir de dedikodu ederim. O sonra gelirim. Evet arkadaşlar biz Rabişgil'e geldik. Rabiş de sağ olsun kaynanam seviyormuş. <laughs> Lahmacun yapıyorum şöyle. Lahmacunu da göstereyim de arkadaşlar. Bezlerini de göstereyim şöyle. Bezlerini ne almış valla. Bu da sıcağın sıkısıyla. Şöyle göstereyim. Ne?
Daha bir aldatma.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Fazla geliyor bazen.
Olmaz.
Hadi çık.
Nereye gitti bizimki? Bu halı sahaya gitti.
Sadiye'nin yanına var.
Hangisi?
Ana.
Sevilen de orada ya evde.
Evet. Bu da yapılmış hali.
O şey yapıyor.
Bu da karton. Pratik mi oluyor kartona yapınca?
Boyacaktım da unuttum.
Unuttun ne onu?
Ha. Şimdi şey çıkmış abi ya, böyle hani şey gibi şöyle yapıyorsun, üstüne alıyor.
Baştan boya. He tahta.
Gördün mü onu?
Dedik
Şey gibi.
Hani raylı raylı.
ya bir yaptır dedik de kimse yaptırmadı.
Evet.
O iyi oluyor. Üstüne yapıyorsun öyle atıveriyorsun.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna da geldik. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizde kalan. Sağlıcakla saatte kalın. Evet. Evet, bu da Sevil.
Bay bay arkadaşlar.